Açık ortaya konulmuştur. Şimdi şunu anlamıyorum. Adam diyor ki işte bunu daha öncekiler daha iyi anlamışlardır. Öncekiler anlayabilecekleri kadar anlamışlardır. Ama mesela sahabiler her ayetin anlamını gidip peygamberimize sormuyorlardı kardeşim. Okuyor, anlıyordu. Anlayamadığı yerler varsa gidip peygamberimize soruyordu. Şimdi biz niye bunun hiçbir yerini niye anlayamıyor olalım ki? Kendisi kendisini tarif ederken bilisanin arabiyyin mübin, açık Arapça bir lisanla geldiği beyan ediliyor.
Apaçık.
Ve hâzâ lisanun arabiyyun mübin. İşte Enfal Nahil suresinin 103. ayeti. Bu kitap apaçık Arapça ile gelmiş. Siz bu kitabın bir meseleyi ele alma tekniğini bilirsiniz. O tekniği öğrendikten sonra ayetleri okumaya başlarsınız. Bu ayetler size Allah'ın izniyle hakikati öğretir.
Evet.
Bunun dışında başka hiçbir şey okumanız gerekmez iddiasında değiliz. Öyle ayetler var ki nüzul sebebini bilmeniz lazım. Yes'elûneke diye başlayan ayetler var. Yesteftûneke diye başlayan ayetler var. Mücadele suresinin ilk ayetleri var. Eşi hakkında seninle tartışan kadının sözünü Allah işitmiştir ifadesi. Belli ki bu bir şey üzerine gelmiştir. Bir Mümtehine suresi var, var da var.
Mümtehane suresi var.
Demek ki ihtiyacımız olduğunda biz o kitaplara gideceğiz elbette. Ama o kitaplarda da bazen maksadını aşan cümleler, maksadını aşan ifadeler oluyor. Onların da hangisinin doğru olduğunu nüzül sebebi rivayetinin ayetin metnine siyak ve sibakı dediğimiz bağlamına uygunluk şartıyla okuyacağız. Eskiden nakledilen her bir şey doğrudur demek o zaman Allah'ın kitabıyla bugün arasına perdeler koymak demektir. Hakikati göremezsiniz, anlayamazsınız yani.
Aynen öyle.
Dolayısıyla Kur'an'dan baktığınız zaman Kur'an sizi çaresizliğe itmez. Allah'ın kitabı böyle çıkmaz sokaklar vaat etmez.
Tam tersi olması lazım hocam.
Tam tersi bu kitap hakikati apaçık ortaya koyan bir kitaptır. Hakikati arıyorsanız buna gideceksiniz. Bundan başka diğer yollar, yani peygamberi devre dışı bırakıyor. Asla böyle bir iddia yapılabilecek en büyük iftiradır. Bu iftirayı bir Müslümanın diline, yüreğine hiçbir şekilde yer ettirmemesi gerekir. Yaptığımız Allah'ın ayetlerinin hangi ayetin hangi ayetle nasıl izah edildiğini ortaya koymaya gayret etmektir.
Açıklandı, izah edildi.
Bundan başka bir iddiamız yok. Sonra biz de her sözümüz %1000 doğrudur deyip bu konuda Kur'an'ın ne dediğini anladım, bu iş bitti gitti filan gibi böyle meseleyi başkalarının da anlayabileceği noktasında bir ambargoya götüren bir yapımız asla ve kata yok.
Tabii ki. Öyle olsa hocam yani siz veya birileri bir şeyler söyledikten sonra Kur'an'ı kapatıp kaldırması lazım.
Evet, ondan sonra başka kitaplar.
Tam tersi daha fazla açıyorsunuz.
Biz diyoruz ki aç. Elinin avucunun altında bir kitap olsun bu.
Evet.
Şu elimdeki Kur'an-ı Kerim sizin. Her tarafı çizilmiş. Bana böyle Kur'anlar lazım. Her tarafı yazılmış Kur'an lazım. Hakikat burada aranırsa Allahu Teala adamı yolsuz bırakır.